Nerede bunlar? Etrafta gözükmüyorlar. Her yere bak.
Emredersin patron. Her yere bakıyorum. Ama dediğin gibi etrafta gözükmüyorlar.
Olamaz olamaz, uçuyorlar havada fakir, şunlara bak. İşte oradalar, uçuyorlar. Arkadaşlar şunlara bakın, çok korkunç çok korkunç. Camdan bakıyorum, dışarı çıkıp baksam bizi görecekler çünkü.
Sakın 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 dışarı çıkma. Zengin, bunlar ne böyle?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Amaçlarına onu da bilmiyorum. Neden şehrimizde uçuyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ama kesin kötüler bunlar. Çok kötüler hem de fakir.
Evet abi, zombi kralın dediklerine göre çok kötü yaratıklar bunlar. Onların karşısına kesinlikle çıkmamalıyız.
Aynen fakir, karşılarına çıkmayacağız da bu yaratıkları şehirden nasıl kovacağız? Baksana nasıl uçuyorlar ya gökyüzünde. Fakir, bir şey yapmamız lazım kardeşim, bu böyle olmaz.
Tamam o zaman çocukları Barbie ile Mira'yı falan gizli bölgeye yollayalım. Biz dördümüz. Sen, ben, Kerem komiser ve Aslı polis. Bir şeyler düşünürüz.
Evet haklısın. Kerem komiser ne dersin?
Olur zengin. Çocuklar ve kadınlar en azından gizli bölgede durur.
Evet aynen öyle. Aslı polis, hatta sen de istersen inebilirsin gizli bölgeye.
Hayır, ben bir polisim ve görevimi yapmak istiyorum.
İyi tamam, sen nasıl istersen. Barbie, Miray, haydi bakalım tüm çocukları alın, siz gizli bölgeye inin.
Zengin amca, ben de size yardım etmek istiyorum. Sihirli güçlerimle yardım edebilirim.
Hayır olmaz Hüsamettin. Görmüyor musun şu yaratıkları? Bizi öldürmek istiyor bunlar. Şimdi etrafta gözükmüyorlar. Nerede bunlar? İşte oradalar. Baksana. Etrafta bizi görseler kesin öldürecekler. O yüzden olmaz Hüsamettin.
Tamam zengin amca ya, öf ya. Ama şunu unutmayın. Yardıma ihtiyacınız olursa Hüsamettin diye seslenmeniz yeterli. Hemen sizin yanınıza ışınlanırım.
Tamam Hüsamettin, sağ ol. Miray, Barbie, haydi bakalım çocuklarla beraber gizli bölgeye inin.
Tamam zengin. Siz de lütfen dikkatli olun zengin, tamam mı? Çok korkuyorum. Şuna baksana.
Tamam merak etme. Haydi inin artık.
Tamamdır. Çocuklar, Miray, haydi gelin takip edin beni. Ben hemen gizli bölgeyi açacağım. Siz de hemen oraya girin. Zengin, gizli bölgeyi kapatırsın aşkım. Evet, şuradan gizli bölgeyi açalım hemen. Zengin arkamızdan kapatır zaten. Şalter şuradaydı. İşte açılmış olmalı.
Fakir, ben şu gizli bölgeyi üstlerine kapatayım, hemen geliyorum kardeşim. Çabuk çabuk çabuk. Barbie aşkım, Barbie burada mısın? İşte buradasın. Barbie, açtın mı gizli bölgeyi?
Evet açtım. Haydi ben hemen gizli bölgeye iniyorum. Sen de üstümüze kapatırsın gizli bölgeyi.
Tamam haydi bakalım in.
Tamam zengin. Aşkım lütfen dikkatli olun.
Merak etme Barbie, güven bana.
Tamamdır. Biz de buradan Çıkmayız artık bu iş hallolana kadar. Haydi bakalım. Miray, Ayça ve Öykü nerede?
Merak etme anneciğim, onlar indi aşağı.
He tamam güzel. Haydi gelin biz de inelim. Zengin de gizli bölgeyi kapatacak sonra. Evet çocuklar, burada durmamız lazım. Başka çaremiz yok. En azından şu beladan kurtulana kadar.
Öf ya, öf ya. İlk önce zombilerle uğraştık, şimdi de bu belalarla uğraşıyoruz. Umarım babamların başına bir şey gelmez.
Yok yok, sanmıyorum. Hüsamettin sen de lütfen burada kal, tamam mı? Buradan çıkmaya çalışma. Biliyorum zengine ve fakire yardım etmek istiyorsun ama burada kalmak bizim için daha güvenli. Bizim yanımızda olursan bizi daha iyi koruyabilirsin.
Tamam tamam, doğru söylüyorsun Barbie abla.
Barbie indiniz mi? Sesimi duymuyorlar, indiler herhalde. Şu gizli bölgeyi kapatayım. Evet, kapanmıştır şimdi. Bakayım kapanmış mı? Daha sonra da şu belayla uğraşmaya gideceğim. Korkuyorum birazcık ya. Evet kapanmış, güzel. Bunlar güvende şu anda burada. Buradan çıkmasınlar da fakir. Haydi bakalım gidelim artık, ben hazırım.
Herkes gizli bölgede değil mi?
Evet merak etme. Kerem komiser ne yapıyoruz?
Zengin acaba yukarıda uçarken şunlara ateş mi etsek?
Bilmiyorum Kerem komiser. Biz ilk önce zombi çetesinin yanına gidelim. Onların yanında bir plan yapabiliriz. Ne dersin fakir?
Evet, aynen öyle. Zombi çetesi bu konuda bize yardımcı olabilir. Sonuçta bu yukarıda uçan yaratıkları zombi kral tanıyor.
Evet. Biz o zaman fakirle beraber zombi çetesinin yanına gidiyoruz. Siz de bu yaratıklara ateş açarsınız Kerem komiser. Ama dikkatli olun.
Merak etme zengin, haydi gidin artık.
Tamamdır gidiyoruz. Fakir gel. Yukarıdaki yaratıklara gözükmeden zombi çetesinin yanına gidelim hemen. Koş fakir koş. Koş kardeşim çabuk. Olamaz olamaz olamaz. Fakir bu taraftan geçebilirler. Çabuk gel kardeşim. Dikkatli olmamız lazım, bizi görmesinler. Yoksa direkt saldırıya geçer bunlar. Neredeler bunlar, neredeler? Olamaz olamaz. Tepedeler fakir.
Zengin, zengin ne yapacağız? Bizi burada görürlerse öldürürler.
Sessiz ol. Tamam tamam. Sessiz ol fakir. İşte gözükmüyorlar. Koş fakir. Koş kardeşim koş. Arkana bile bakmadan koş. Koş fakir çabuk. İşte zombi kral burada hastanede. Zombi kral. Zombi kral. Yaratıklar her yerde etrafı arıyor zombi kral. Dikkatli olmamız lazım. Bizi görürlerse yaşatmazlar. Onlar çok güçlü. Onlarla asla baş edemeyiz. Az sonra Kerem komiser ve Aslı polis onlara ateş edecek. Ne? Ne dedin sen? Sakın ateş etmesinler sakın. Yoksa onları yaşatmazlar. Ne yapacağız peki? Doktor. İşte zombi kız. Ayağa kalkmışsın. İyileştin mi?
Evet iyileştim. Duyduğuma göre 3 Brian gelmiş.
Aynen öyle. Şu anda şehrimizin üstünde uçuyorlar. Her yerde bizi arıyorlar.
Onlar bizim eski düşmanımız biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz. Sizi arıyorlar her yerde. Büyük ihtimal zombi çetesini yok etmek istiyorlar. Şimdi gelin. Zombi çetesinin yanına gidiyoruz. Haydi gelin. Gizli bölgeye gideceğiz zombi kral. Bizi görürler. Olmaz zengin. Ben buradan çıkamam. Yapacak bir şey yok. Bizi görürlerse onlarla savaşacağız. Onlarla savaşamayız, anlamıyorsun.
Nerede bunlar? Nerede?
Göremiyorum patron. Etrafta gözükmüyorlar. Sanki hayalet olup saklandı bunlar.
Bulacağız eminim. Dikkatli bak.
Nasıl istersen patron. Ama bulamayacağız gibi.
Haydi gelin gidiyoruz. Çabuk gelin.
Zengin bak, görecekler bizi. Zengin sadece bizi değil, sadece zombi çetesini değil sizi de öldürürler. Aileni de öldürürler. Güven bana zengin, onlar çok güçlü, baş edemeyiz onlarla.
Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? Fikri olan yok mu? Olamaz. Silah sesi geliyor.
Kerem komiser galiba ateş açmaya başladı.
Evet fakir galiba.
Şehrimizden uzak durun pis yaratıklar. Ateş et Aslı.
Ediyorum Kerem, ediyorum aşkım.
Gidin buradan.
Bu da ne? Ha? İşte oradalar. Çabuk gel. Aşağı iniyoruz. Demek ki buradasınız. Yerinizi çok güzel belli ettiniz.
Patron, ne yapacağız bunlara? Bu şehirde gördüğümüz ilk insan bunlar.
Diğerlerinin yerini soracağız tabii ki. Söyleyin bakalım. Diğerleri nerede? Zombi çetesi nerede saklanıyor?
Şehrimizden ne istiyorsunuz? İlk önce bunu söyleyin. Yoksa vuracağım sizi şimdi.
Patron, emret yok edeyim ikisini de.
Dur bakalım dur. Öğreneceğiz şimdi. Eğer ki söylemezseniz zombi çetesinin yerini ikiniz de buracıkta ölürsünüz.
Hayır. Bırakın bizi. Ne istiyorsunuz bizden? Ne istiyorsunuz zombi çetesinden?
Anlaşıldı. Bu böyle olmayacak.
Hayır hayır, durun durun, yapmayın lütfen. Aslı hazır mısın?
Neye?
Koş Aslı koş. Arkana bile bakmadan koş.
Üçlü lanet ikisi de senindir.
Emredersin patron. Merak etme, kaçamazlar elimden. Gelin bakalım buraya. Neredesiniz?
Aslı koş koş, geliyor, koş Aslı. Olamaz, arkamızda. Geliyor, koş Aslı, sakın arkana bile bakma.
Kerem ne yapacağız, ne yapacağız? Yakalayacak bizi.
Gelin buraya. Kaçamazsınız. Size diyorum durun, yoksa kötü olacak. İşte böyle. Akıllı olun.
Ne istiyorsunuz bizden? Bırakın bizi.
Senden istediğim şey belli. Zombi çetesinin yerini söyle. Sizi serbest bırakayım. Yoksa buracıkta ölün.
İşte geldik, iniyoruz aşağı. Zombi çetesiyle plan yapmamız lazım. Zombi çetesi, kötü bir durum var. Sizin eski düşmanınız şehre geldi.
Hangi düşman zengin? Ne diyorsun sen?
Zombi kral sen anlatsana şu durumu.
Zombi çetesi. Üç kafalı yaratıkları hatırlıyor musunuz? Onlara yaptıklarımızı hatırlıyor musunuz?
Evet patron, hatırlıyoruz da ne olmuş üç kafalı yaratıklara?
Şehre geldiler. Şu anda buradalar.
Patron ne diyorsun sen? Üç kafalılar burada mı?
Evet, büyük ihtimal bizi öldürmek için geldiler zombi çetesi. Çeteye yeni katılan zombiler. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok. Ama sizin de haberinizin olması lazım. Çünkü bu bela artık hepimizin belası.
Patron, yeni katılanlara da anlatalım olayı.
İyi dinleyin beni yeni katılan zombiler. Bir zamanlar biz Herobrine'a çalışırken Herobrine bizden yapamayacağımız bir şey istedi. Ve biz de bunu yapmadık zaten. Şu anda şehirde olmalarının sebebi benim. Zamanında Herobrine'a ihanet ettim. Ama bu ihanetin bedelini sizin çekmenize gerek yok. İsterseniz buracıkta yollarımızı ayırabiliriz. Bunu anlayışla karşılarım. Çünkü onlar çok güçlüler. Var mı benimle olmak istemeyen? Yolunu ayırmak isteyen var mı? Yok mu? Bakın emin misiniz? Bu yolun sonu yok. Hepimiz ölebiliriz. Emin misiniz?
Patron, biz her daim seninleyiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim zombi çetesi. Sizler zaten biliyorsunuz. Aç zombi, korkunç zombi, insan zombi, noob zombi ve son olarak zombi kız. Onlara ihanet ederken siz zaten yanımdaydınız.
Evet patron, bundan sonra da yanında olacağız. Seni asla yalnız bırakmayız.
Sağ olun. O zaman beraber savaşacağız.
Patron şunu unutmayalım. 3 Herobrine yani Herobrine ve o yanındaki üçlü lanet bizden kat ve kat güçlü. Eğer ki gerçekten 3 Herobrine'ı yani Herobrine'i yok etmek istiyorsak ilk önce o yanındaki üçlü laneti yok etmemiz lazım.
Evet, bu doğru. Kırmızı üç kafalı yaratığı yok etmeden asla Herobrine'i yok edemeyiz.
Biz de sizinleyiz zombi kral, bunu unutma.
Ve ben de sizinleyim. Ben de bu savaşa katılmak istiyorum.
Hayır Hüsamettin, senin burada ne işin var? Neden gizli bölgede değilsin?
Babacım.
Lütfen benim sihirli güçlerimin olduğunu unutma, tamam mı?
Oğlum tamam, doğru söylüyorsun da bu senin için tehlikeli olur.
Asıl senin için tehlikeli olur baba. Sizleri ben koruyorum, bunu unutma. Benim sihirli güçlerim var. Size yardım edebilirim. Olamaz. O ses neydi?
Sanırım yerimizi öğrendiler. Hazır olun zombiler. Her an her şey olabilir. Patlama devam ediyor. Bakın, isterseniz...
Hayır patron, teklifini reddediyorum. Seninle izliyorum.
Zombi çetesi. Hepimizi öldürebilirler. Çok güçlüler. Bu böyle olmayacak. Ben çıkacağım karşılarına. Alsınlar beni, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Zombi kral, buradasın. Sen ve çeten öleceksiniz. Çıkın buradan. Çabuk. Sonunuz geldi artık.
Zombi kral yapma. Hepimiz birimiz için de hani. Tek başına gitmene izin vermeyiz.
Burada mısınız? İşte buradasınız. Zombi kral ve zombi çetesi.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Bakıyorum da aranıza yeni kişiler katılmış. Zombi kral, sana bir sorum olacak. Savaşmak mı istiyorsun yoksa teslim olup arkadaşlarının hayatını kurtarmak mı? Seçim senin. Üç Brian seni yukarıda bekliyor. Eğer ki teslim olmak istersen arkadaşlarına hiçbir zarar gelmeyecek. Seni alıp gideceğiz buradan. Ama eğer ki savaşmak isterseniz hepiniz buracıkta öleceksiniz. Seçiminizi yapın.
Üçlü lanet durum nedir?
Patron, seçim zamanı.
Özlemişsindir beni zombi kral. İhanetini unutmadım. Eğer ki teslim olursan arkadaşlarına bir zarar gelmeyecek. Arkadaşlar, hepiniz sağ olun. Her zaman yanımda oldunuz. Ama sizi bu belaya sürükleyemem. Ben teslim oluyorum. Ama bir daha söz vermenizi istiyorum. Benden sonra hiç kimseye zarar gelmeyecek. Zombi kralı al üçlü lanet.
Emredersin patron.
Zombi kral, onlarla savaşabiliriz. Lütfen yapma bunu.
Evet zombi kral, bunu yapmak zorunda değilsin. İnan bizim için önemli değil.
Hayır lütfen. Daha fazla uzasın istemiyorum. Zombi çetesi buraya kadarmış. Beni hiç unutmayın olur mu? Sizleri seviyorum. Haydi artık gidelim. Götürün beni. Size söylüyorum.
Gidiyoruz zombi kral.
Hayır. Bu böyle olmamalıydı. Zombi kralı yalnız bırakmamalıydık. Götürdüler onu. Neden yaptık biz bunu, neden?
Zombi krala ne yapacaklar şimdi?
Zombi kralı tabii ki öldürecekler.
Onlarla savaşamazdık. Onlar çok güçlüler.
Savaşabilirdik zombiler. Onlar gelmeden önce savaşacağız dediniz. Neden onlar gelince bir anda korktunuz? Onların yanında da konuşsaydınız ya.
Zombi kralı kurtarmamız lazım. Nereye gitmiş olabilirler?